Herkese merhaba. Düşünce Adası'na hoş geldiniz. Burada gerçek iyi, gerçek kötüyü tartışmaya başlayacağız. Daha sonra toplumun nasıl oluştuğuna gireceğiz. Bir toplum nasıl oluşuyor? Daha sonra bu toplumu korumak üzerine devletin kurulması, artık kitabın ana konusuna giriş yapacağız ve Tanrı hakkında yalanlara dair bir sohbetten sonra ikinci kitapta bitecek. Sohbet devam ediyor. Sence kendiliğinden iyi olan bir şey yok mu? Neden bunu soruyor? Çünkü bir öncesinde Sokrates demişti ki kötülük kötülük sonuçlarını doğuruyor, dolayısıyla o şey kötüdür. İyi şeyler de iyi sonuçlar doğuruyor, dolayısıyla iyidir. Esasında sonuçlarına göre değerlendirmişti. Sence kendiliğinden iyi olan hiçbir şey yok mudur? Hem kendi hem de verdiği sonuçlar açısından iyi olan bir şey. Soru soran kişi şunu söylüyor. Akıllı olmak, sağlam olmak hem sonuçları açısından hem varoluş açısından iyi şeyler değil mi? Ya da mesela idman yaparız, ilaç alırız. Bunlar bize getirdiği iyilikten dolayı biz onları severiz. Bizden hizmet isterler. Biz ilacımızı içeriz, sağlığımıza kavuşuruz ya da idman yaparız ve sağlıklı oluruz. Bunları bize getireceği faydalardan dolayı severiz. Bana kalırsa doğruluk bunlardan en güzeli. Hem kendisi hem de verdiği sonuçlar hakkında iyi olan şey. Mutlu olmak isteyenin aradığı şey doğruluk. Herkes böyle düşünmüyor tabii. Çoğunluğa göre doğruluk zahmet karşılığı elde edilen bir şey. Yani doğruluk zor elde edilen bir şey olduğu için aslında ondan kaçınmak gerekiyor. Ama fayda sağladığı ve ün kazandırdığı için de heves ediliyor. Thrasymachos, benim istediğim doğruluğun kendi başına ve kendisi için övülmesi. Eğri adamın hayatını öyle savunacağım ki şimdi sana. Benim istediğim yoldan doğruluğu savunmak, onun övgüsünü yapmak zorunda kalacaksın. Olur mu? Olur diyor. Bundan iyisi can sağlığı diyor. Doğrunun ne olduğunu, nereden geldiğini anlatayım. Derler ki tabiatta haksızlık etmek iyi, haksızlığa uğramak kötü bir şeydir. Haksızlığa uğrayanlar ise haksızlık edenlerden çok daha fazladır. İnsanlar birbirlerine haksızlık ede ede, haksızlığa uğraya uğraya birinin tadını, ötekinin acısını duymuşlar. Haksızlığa uğramaktan sakınamayacaklarını, haksızlık etmeyi de her zaman beceremeyeceklerini anlayınca bir anlaşmaya varmayı düşünmüşler, kanun koymuşlar. Kimse haksızlık etmeyecek, haksızlığa uğramayacak diye. Kanunun buyurduğuna, kanuna uygun olanı da doğru demişler. İşte doğruluğun kaynağı özü budur. Doğruluk en iyi şeyle en kötü şeyin ortasında, yani haksızlık edip ceza görmemekle haksızlığa uğrayıp öç alamamanın arasındadır. Thrasymachos diyor ki insanlar aslında her zaman kötülük edip buradan kar elde etmek isterler. Hak elde etmek isterler ama bakıyorlar başkası da bana haksızlık ediyor.
E başkası bana haksızlık edince benim bundan canım yanıyor. Ben haksızlık edince bundan kar elde ediyorum ama bana haksızlık edilince ben benim canım çok yanıyor. E ben haksızlığa uğramaktan sakınamıyorum ve haksızlık etmeyi her zaman beceremiyorum. O zaman bir anlaşma yapalım. Ne yapalım? Kanun koyalım demişler. Kimse haksızlık etmeyecek ve haksızlığa uğramayacak şeklinde. Doğruluk, haksızlık edip ceza görmemekle haksızlığa uğrayıp öç alamamanın arasında. Bu sebeple oluşmuştur. Dolayısıyla doğruluk iyi bir şey midir? Değildir. Ona değer verdiren insanın haksızlık etmeye hep gücünün yetmemesi. Eğer gücü yetse haksızlık etmeyi, haksızlığa uğramayı ortadan kaldırmak için kimseyle anlaşmaya kalkmazdı diyor. Bir tane doğru adam, bir tane de eğri adam alalım. İkisini de dilediklerini yapma fırsatı verelim. Artlarına düşüp ne yapacağını görelim bakalım. Doğrunun gittiği yer, eğrinin gittiği yer olacak diyor. Bundan alıkoyan şey eşitlik saygısına götüren kanun. Şimdi mesela Lidyalı Giges'in örneğini. Lidyalı Giges, Lidya kralının hizmetinde bir çoban. Günün birinde bir sağanak, bir deprem yüzünden yer çatlıyor. Derken yerden böyle bir çatlak açılıyor. Orada bir insan görüyor. Bir delik deşik tunçtan bir at görüyor. Eğilip içine bakıyor. Sonra bir ölü, işte ölünün parmağında da bir yüzük görüyor. Başka da bir şey yok. Sonra yüzüğü alıp yukarı çıkıyor. Ondan sonra bütün çobanlar her ayın sonunda krala hesap vermek için toplanıyorlar. Giges de bu toplantıya katılıyor. Yüzüğün taşıyla oynarken birden içe çevrilmiş. Birden görünmez olmuş. Çevresindekiler ya nereye gitti nereye gitti derken herkes şaşırmış. Giges bu şekilde yaşarken fark ediyor ki bu yüzüğü oynattığında görünmez oluyor. Daha sonra yüzüğün tılsımını deniyor. Yüzüğün taşını içeri çevirince görünmez olduğunu anlıyor. Bunun üzerine saraya giriyor. O girmek istediği yerlere giriyor. Daha sonra kralı öldürüyor. Daha sonradan da karısıyla beraber olup kral oluyor. Giges gibi aslında gücü olsaydı insanlar kötülüğü tercih ederdi. Haksızlık etmek fırsatını bulan herkes haksızlık ediyor. Doğruluksa doğruya hiçbir kar sağlamıyor. Eğriliğin doğruluktan çok daha karlı olduğuna inanmayan yoktur. Çünkü demin de söylediğim gibi fırsatını bulsun yeter. Ama insanlar bir insan gördü doğru yapanı onu enayi gibi görür esasında. Ama haksızlık görmekten de korktuğu için yalancıktan yüzüne karşı över. Eğriyi böyle anlattıktan sonra iyi görünmek değil, gerçekten iyi olmak isteyen doğru adamı düşünelim şimdi. Bu adam eğri bir adamın tam tersi olsun. Şimdi tabii ben bunları söylüyorum ama bunları savunanlar adına söylüyorum. Ben böyle düşünmüyorum diyor. Doğru adam var. Bir tane doğru adam. Bu adam doğruluğundan dolayı dayak yiyor, işkence görüyor, zincire vuruluyor, gözlerine mil çekiliyor ve bir kazıkta can veriyor. Şimdi bunları yaşıyor, doğru olmanın sonuçlarını, artık doğru olmak değil, doğru görünmek gerektiğini anlıyor. Bir de şöyle bir durum var ki doğruluğu doğruluk olmasından dolayı değil, onun insanı kazandırdıklarından dolayı sevenler var. Mesela diyor babaları oğullarına ne diyor? Doğru adam olacaksın. Eğiticilerin yaptığı da budur. Ama burada doğruluk olduğundan dolayı değil, iyi ün kazandırdığı için, işte onun oğlu öyle desinler diye esasında bunu bu yapılıyor diyor. Doğru görünecek, böylece yüksek mevkilere ulaşacak, işte iyi evlenecek ve daha birçok nimetler kazanacak toplumda.
Ha Tanrı onu beğenecek, dini bütünlerin kavuşacağı nimetlere kavuşacak gibi gibi nimetlerden dolayı doğruluk seviyor. Burada güzel, ilginç tespit de yapıyor. Kötüler zengin ve güçlüyse onları halkın önünde övmeye, hayatlarını mutlu ve şerefli göstermeye hazırdırlar. Buna karşılık yoksul ve güçsüzler iyi de sayılsalar küçümsenir ve hor görülürler. Burada bir parantez açmak istiyorum. Bir insan kötü diyelim ki ama parası var. Gidiyor hemen bir hayır yapıyor, ne kadar iyi diye insanlar bu şekilde kanabiliyorlar. Ya da o malı çok haramlarla kazanmış. Gidiyor bir cami yaptırıp kendini affettirmeye çalışıyor. Ya da insanlar aa ne kadar da güzel, bu kadar bağış yaptı, bu kadar güzel işler yapıyor gibi şeyler söyleyebiliyor. Esasında buraya değiniyor. Daha sonra diyor, dilenci, softalar, falcılar zenginlerin kapısına gidip kendilerinde tanrıların verdiği bir yetki olduğunu söyler ve babalarının kendilerinin işledikleri günahları affettireceklerine inandırırlar zenginleri. Parası olmayan bazı insanlar Tanrı'nın adını kullanırlar ve onlara hani biz sizin günahınızı parayla affettireceğiz deyip onlardan para <laughs> söğüşlerler demek istiyor. Burada da Sokrates onu şöyle eleştiriyor. Eğri olmayı değil, eğri görünmeyi kötülüyorsun. Böylece insanları kötülüklerini saklamaya zorlamış oluyorsun. Doğruluğun başkasına yararlı olduğunu, güçlünün işine yaradığını, eğriliğin ise kendine yararlı olduğunu ve karlı olduğunu, başkasına yaramadığını kabul etmiş oluyorsun. Şöyle devam edebilirdi kanaatimce. Sokrates burada diyebilirdi ki ya senin bu söylediklerin toplumda çok büyük bir soruna yol açar. Senin dediğin bu görünmekle olmak arasındaki fark kötülüklere ve yol açar diyebilirdi. Bu noktadan sonra toplumun oluşmasına, toplumun nasıl oluştuğuna giriliyor. Daha sonradan da devlete geçilecek. Peki bence toplumu yapan insanın tek başına kendi kendine yetmemesi, başkalarını gereksemesi. Yoksa toplumun kurulmasında başka bir sebep var mı? Yoksa toplumun kurulmasında başka bir sebep var mı? Yok. Yani bir insan bir eksiği için başkasına başvuruyor, başka bir eksiği için bir başkasına başvuruyor. Ve böylece insanlar bir arada yaşamaya başlıyor. Bu şekilde e, alırken verirken karlı bir iş yapıyor. Zaten aile bir ihtiyaçtan kuruluyor. Akrabalık, komşuluk derken insanlar bir arada yaşamaya ihtiyaç duyuyorlar. Barınacak bir yer ihtiyaç duyuyorlar. Giyecek, giyeceğe ihtiyaç duyuyorlar. Sadece bunlar yetmiyor. Çiftçi olacak, duvarcı olacak, kimi dokumacı olacak, kimi kunduracı olacak. Dolayısıyla bedenimizin başka isteklerini karşılayacak başka başka meslekler doğacak. E ne oldu bu toplum? En az işte dört beş kişi olmak zorunda en küçük toplum ihtiyaçları karşılamak için. Devam edelim. Şimdi herkes kendi sanatını e, ötekilerin hizmetine koymalı mı? Mesela şimdi çiftçi tek başına mı yiyecek sağlayacak? Yani dört kişinin yiyeceğini mi sağlayacak? Hayır, öyle olmayacak. Ya bir çiftçinin şunu yapması mı kolay? Hem çiftçilik yapayım, hem kunduracılık yapayım, hem evimi yapayım demesi mi daha mantıklı? Hani ben e, çiftçilik yapayım, sen de benim başka bir komşu başka bir işimi yapsın. Biri elbise diksin, öbürü kundura yapsın. Böyle bir hayat mı daha kullanışlı? Tabii ki bu daha kullanışlı. Dolayısıyla çok daha faydalı olduğu için insanlar bu yolu seçmişler. Tabii sadece bu yetmiyor dört beş kişi.
Şimdi başka araçlar da gerekiyor. İşte mimar, dokumacı, kunduracı için de başka şeyler gerekiyor. İşte dülgeri, çilingircisi derken küçük topluluk büyüyecek. Çift sürmek için öküz, yük hayvanı. Şimdi şehri kurdun sen, dört beş kişi yaşıyorsun. İlla ki her şeyi karşılayamayacaksın ve başka şehirlerden başka öteberi getirmek durumundasın. Şimdi sen başka şehre gittin, eli boş gitmeyeceksin. Sen bir şey götüreceksin, oradan bir şey alacaksın. E bu da başka başka iletişimler demek oluyor. O zaman tabii şimdi sen çiftçilik mi yapasın yoksa bu eşyalarını mı götürüp alışveriş yapasın? Bu da başka bir sorun. O zaman tüccarlara ihtiyaç var. Yani senin çiftçilikte ürettiğin ürünü götürecek, şehirden de başka şehirden de oranın ürettiği başka bir şeyi getirecek. Ticaret deniz yoluyla yapılırsa denizcilikten anlayacak kişiler lazım. Dolayısıyla bu şekilde toplum ihtiyaçlardan dolayı büyümeye başlayacak. Kimisi mesela beden işlerinden dolayı para alacak. Bunlar işte bir eşya taşıyacaklar veya bir çapa sürecekler. Bu güçleri karşısında ücret alacaklar. Bu tür gündelikçilere de ihtiyaç olacak. Toplumu kurduk. Şimdi hem kendi toplumunu kurduk ihtiyaçlardan dolayı, hem başka şehirlerde veya uzak bölgelerde insan toplulukları kurduk. Peki şimdi gelelim asıl konumuza. Doğruluk ve eğrilik bir toplumun neresinde yer alabilir? Yani demin saydığımız işler insanların hangisiyle girmiştir topluma? Doğrusunu istersen bilmiyorum Sokrates. Ama herhalde insanların alışveriş işlerinde olsa gerek. Evet, belki de dediğin doğru. Gel de inceleyelim şu işi. Yani insanlar bu kadar olay yaşıyor ya. Hangi noktada insanların bir araya gelmesinin hangi noktasında kötülük başlıyor? Yanlışlara insanları sevk etmeye başlıyor. Bence burada çok güzel bir noktaya değinilmiş. Bir tane söz vardır ya. İnsanın dinarla ilişkisine bakacaksın. Dinini anlamak istiyorsan gibi bir söz var. İnsanların arasına işte çıkar ilişkisi girdiğinde, para girdiğinde hakikaten orada bir sürü sıkıntılar doğmaya başlıyor. Devam edelim. Şimdi düzene girmiş bir toplumu düşünelim. Ekmeklerini, şaraplarını, yiyeceklerini, kunduralarını yapacaklar. Evlerini kuracaklar. Yazın çoğu zaman çıplak, yalın ayak, kışın ayak, kışın da üstlerine, ayaklarına bir şeyler giyip çalışacaklar. Arpadan, buğdaydan yapacakları onları kah pişirip kah yoğurup güzel çörekler, ekmekler hazırlayacaklar. Yanlarına serdikleri hasırların temiz yaprakların üzerine dizecekleri bu ekmek ve çörekleri sarmaşık mersin yaprakları üzerine uzanıp çocuklarıyla beraber keyifle yiyecekler, üstüne şaraplarını içecekler. Aç kalmaktan, savaştan çekindikleri için de gelirleri ölçüsünde çocuk yetiştirecekler, değil mi? Görüyorum ki sen insanlara kuru ekmekle ziyafet çekiyorsun. Tamam, haklısın Glukagon diyor. Tuz, zeytin, peynir gibi katıkları da olacak. Soğan, lahana, köy yemekleri pişirecekler. İncir, nohut, bakla gibi çerezler yiyecekler.
Ee, işte bir yandan Mersin yemişiyle palamudu küle gömecekler, bir yandan azar azar içecekler. Barış ve sağlık içinde böyle tabii bir yaşayıştan sonra ihtiyarlayıp ölecekler. Ölünce de aynı yaşayışı çocukları sürdürüp gidecek. Sokrates dedi, senin kurduğun toplum da domuzların toplumu olsaydı yine böyle olurdu. E nasıl yapalım? E insanlar nasıl yaşıyorsa öyle. Bir kere yatakları olacak. Yemeklerini masalarda yiyecekler. Bizim gibi katıkları, çerezleri olacak. Tamam tamam, ne demek istediğini anladım. Yani yeni doğmuş bir toplumu değil de bolluğa kavuşmuş bir toplumu ele alalım. Tamam. Çünkü ya aslında doğrulukla eğriliğin nasıl doğduğunu böyle bir toplumda daha net görebiliriz. Ben bozulmamış gürbüz olanını ele almıştım. Ama isterseniz bozulmuş illetli bir toplumu ele alabiliriz. Sorun değil. Şimdi dediğin gibi birçokları benim de aldığım düzenle yetinmeyecek. Yataklar, masalar, eşya, katıklar, kokular, kadınlar, tatlılar isteyecekler. Hatta bunların türlü türlüsünü. E böyle olunca da demin başta saydığımız ev, elbise, kundura yaşamak için gerek en gerekli şey sayılmayacak. O zaman gelsin resim, gelsin nakış, altınımız, fil dişimiz ve buna benzer şeylerimiz olsun diyecekler, değil mi? Evet. Öyleyse bizim toplumu daha da büyütmeliyiz şimdi. Gürbüz olan önceki toplum yetmiyor. Onunla yaşamak için gerekli olmayan bir sürü işler, işçiler katacağız. Şehrimiz şiştikçe şişecek. Türlü türlü avcılar, renk ve çizgilerle çalışan sürü sürü resim ustaları, çalgıcılar, şairler, şairlerimizin hizmetinde okuyucular, korolar, oyuncular, oyun kurucuları, çeşit çeşit eşyalar yapmak için sürüyle işçiler ve hele kadınlara süs püs yetiştirecek insanlar. Bu arada kendi işimizi gördürecek kimseler de arayacağım. Lalalar, dadılar, oda hizmetçileri, süt nineler, berberler, aşçılar, aşçı yamakları. Dahası da var, domuz çobanları. Bunların önce kurduğumuz toplumda yeri yoktu. Şimdi kurduğumuz toplumda üstelik insanlar et de yemek isteyeceklerinden sürü şaşacak. Tabii böyle olunca hekimlerin önemi de artacak. Evet, artacak. Peki toprak ne olacak? Yani eskiden üstünde yaşayanları beslemeye yeterken şimdi yetmez olacak değil mi? Evet, haklısın. Otlaklarımız, tarlalarımız bize yetmez olunca komşularımızınkini ele geçirmek isteyeceğiz. Onlar da bizim gibi zorunlu gerekler sınırını aşıp sonsuz bir mal edinme hırsına kapılmışsalar bizim toprağımızı almak isteyecekler. İster istemez. Desene savaş başladı Glugakon. Yoksa başka çıkar yol mu var? Yok. Savaştan iyilik mi gelir, kötülük mü gelir? Bunu şimdilik sana bırakayım. Savaş teklerin hayatında olduğu gibi toplumun hayatında da kötülüklerin kaynağı olan şeyden, başkalarından çok mal edinme hırsından doğuyor. Evet öyle. Toplum daha da büyüdü mü şimdi dostum? Bir yandan toplumun varlığını korumak, bir yandan da yeni topraklar edinmek için savaşacak koskoca bir de ordu gerekmez mi? Nasıl? Toplumun insanları yetmez mi bu işe? Yetmez tabii. Nasıl anlaşmıştık demin, unuttun mu? Bir insan birçok sanatları birden başaramaz dememiş miydik? Doğru. Peki savaşta dövüşmek bir sanat değil mi? Sanat. Kunduracı sanatına savaşçıdan daha mı çok kendini verir? Vermez.
Peki kunduracıya kunduralarımız güzel olsun diye çiftçi, dokumacı, mimar olmaya kalkışmasın, yalnız kunduracılık yapsın dememiş miydik? Herkes kendi işinde iyi olsun demiştik. Peki sanat bilgisi edinmemiş, sanatla yeterince uğraşmamış bir kimse eline aldığı her aracı iyi kullanabilir mi? E, kullanamaz. Öyleyse herhangi biri savaş aracını eline alır almaz usta bir savaşçı olamaz. Öyleyse buna uygun bir devlet bekçisi yetiştirmek gerekiyor. İşte burada e, toplumun nasıl oluştuğundan, eğriliğin doğruluğun nasıl girdiğine girdikten sonra artık devlete girdik. Çünkü insanlar bir arada yaşarken birbirlerinin mallarına göz diktiler. Birbirlerinin mallarına göz diktikten sonra da savaş başladı. Savaştan korunmak için de yurttaşlar yetmedi çünkü her birinin kendine ait bir mesleği vardı. Buna özel askerler yetiştirmek gerektiği konusuna gelindi. Bu bekçiler nasıl olacak? Tabii burada bekçi diye geçiyor. Biz buna asker diyebiliriz. Şimdi peki bu asker nasıl olacak? Ruhça bir azgın olması lazım bir kere. Ama peki yurttaşlarına da hoyrat davranmaz mı bu tür insanlar? Tamam, davranabilirler. Mesela köpekleri düşün. Sahibine ve tanıdıklarına gayet uysal ama yabancı gördüklerine karşı böyle azgın bir köpek. İşte tam olarak böyle olmalı. Halkına karşı gayet alçak gönüllü, iyi ama düşmana karşı azılı bir rakip olmalı. Tabi burada bekçiyi köpeğe benzetiyor. Yani bu da ilginç bir tabir. Bizde hakaret gibi algılansa da burada bir benzetme olarak düşünebiliriz. Daha sonra gençlere nasıl nasıl hikayeler anlatılması gerektiğinden bahsediyor. Çocuklara diyor masal anlatmıyor muyuz? Anlatıyor. Ama bu masallarda öyle şeyler olmalı ki iyiler övülmeli, kötüler de kötü şeylerle karşılaşmalı. Şimdi bu masalcıları kollamak lazım. Güzel bir şey söylüyorlarsa bırakalım söylesinler ama kötüyse yasak edelim. Çünkü bunlardan çocuklar çok etkileniyorlar. Önce büyükleri söylenen yalanlar da benzer şekilde. Antik Yunan'ın tanrısal hikayelerinden bahsediyor. Hesiodos'a göre Uranos çocuklarına karşı kötü davranmış. Kronos da babasından öç almış. Tabii bunlar tanrı güya. Bu çirkin bir yalan. Bence gerçek bile olsa Uranos'un yaptıkları oğlundan çektiğini aklı ermeyen küçükleri anlatmak şöyle dursun. Böyle şeylerin sözünü bile etmek doğru değildir. İlle de bundan konuşmak gerekiyorsa gizli konuşmalı ki yayılmasın. Bunların konuşulacağı törenlerde domuz yavrusu değil büyük hayvanlar kurban edilmeli ki az kişi bulunsun, dinleyenler az olsun. Hani şu deniyor ya, Sokrates tanrılara karşı geliyor. İşte babasından öç alan, ondan sonra çocuklarına kötü davranan ve bu tür kötü bir şekilde insanlaştırmış, kötü davranışlarda bulunan insanların özelliklerini tanrılara vermişler. Dolayısıyla Sokrates burada eleştiriyor bunları ve biz bunları, hikayeleri anlatsak insanlara, biz nasıl gençlerden doğru iyi olmalarını bekleyeceğiz? Tanrılar bile böyle diyecekler. Tanrı dışarıdan gelen etkiler altında başka başka biçimlere girmez mi? Girmez.
Tanrılar en güzel, en iyi varlıklar olduğundan hep oldukları gibi kalırlar. Dolayısıyla Tanrı iyidir, güzeldir demek istiyor burada. İnsanlar Proteus'la Tetis üstüne yalan uyduruyorlar. Tragedyalarda, şiirlerde Hera'yı Argos ırmağı Irakos'un hayat veren çocukları için dilenen bir rahibe kılığına sokuyorlar. Bu tür aciz, kötü durumlara sokuyorlar tanrıları. Buna benzer yalanlar uydurmasınlar. Tanrılar geceleri yabancı kılığına girer, şurada burada dolaşır diye çocukları ürkütmesin. Bu tanrılara küfürdür. Korkaklığını artırmış olur çocukların. Gerçek yalandan, gerçekle yalan bir araya gelebilirse şayet tanrılar da, insanlar da hep nefret eder. Bunu bilirsin. Kim özünün sözünün en üstün, en gerçek şeyler üzerinde aldanmaya razı olmaz. Özünün bir yalanın kölesi olmasını istemez. Evet, tanrılar üstüne bir kalkar da böyle şeyler söylerse kızacağız. Koro vermeyeceğiz ona. Bekçilerimizin tanrılara saygılı olmalarını, kendi ölçülerinde tanrılara benzemelerini istiyorsak gençlerin öğretiminde buna benzer şeyler söylemelerini yasak edeceğiz. Evet, ben de candan katılıyorum bu yasalara. İkinci kitabın sonu da bu şekildeydi.